Açılımı CrackClean programı ile bilgisayarınızda bulunan gereksiz dosyaları silerek daha istikrarlı ve performanslı bir sistem elde edebilirsiniz. Küçük boyutuna rağmen sistem temizliği konusunda güçlü olan ücretsiz program bilgisayarınızın temiz hale gelmesini ve hızlı çalışmasını sağlıyor. Cleaner isimli sekme bilgisayarınızda bulunan gereksiz dosyaları silmenize yardımcı olan temizlik bölümü. İki alt bölümden oluşan temizleme bölümünde Windows ve uygulamalar isimli iki bölümle karşılaşıyorsunuz. İlk bölüm Windows işletim sisteminizin özellikleri ve ona bağlantılı olan yazılımlarla ilgili temizlik seçeneklerini belirleyebildiğiniz bölüm. İkinci bölüm uygulamalar ise bilgisayarınızda yüklü olan programların bilgisayarınızda bıraktığı kalıntıları ve yarattığı çöp dosyaları temizlemenize yardımcı oluyor. Bilgisayarınızdaki işletim sistemi ve yazılım temizliğini gerçekleştirdikten sonra kayıt defteri bölümündeki bütünlüğü sağlayarak sisteminizin performansını daha da arttırabilirsiniz. Kayıt defteri bölümünde DLL dosyaları, ActiveX ve Class sorunları, kullanılmayan dosya uzantıları, yükleyiciler, yardım dosyaları ve benzeri seçenekler ile işletim sisteminizdeki sorunları tarayabilir ve bunları çözdürebilirsiniz. Program güncellendikçe işletim sisteminizdeki ve programlardaki temizleme özellikleri geliştiriliyor. Windows içerisindeki ve yazılımlardaki yeni ve eski bölümler ile ilgili uyum, tarama, sorun giderme ve temizleme özellikleri programa ekleniyor.